Alaves yükselen yıldıza güveniyor. İşte medyada hakkımızda çıkan ilk haber. 9 numara Antonio Balde Deportivo Alaves'e yükseldi. Antonio Balde 18 yaşında altyapıdan yetişen as takımın soyunma odasındaki yeni çocuk olabilir. Ancak parlak bir gelecek vaat ediyor. Acaba genç santrfor Deportivo Alaves as kadrosunda hemen görev almaya hazır mı? Teknik direktör öyle olduğunu düşünüyor. Julio Velasquez şöyle konuştu. Antonio bu seviyede fark yaratabilir. Bundan hiç şüphem yok. Beklentilerin altında ezilmeyeceğini umuyorum. Diğer oyuncuların da onun alışmasına yardımcı olacağına eminim diyor. Ve Antonio Balde hakkında ilk haberler bunlardı. Balde kulübü ve ülkesi için yıldızlaşmaya hazır. Deportivo Alaves takımının yeni ismi Antonio Balde milli formayla mücadele etmenin kendisi için en büyük mutluluk olacağını dile getirdi. Genç oyuncu profesyonel futbolcu olmak benim çocukluk hayalimdi ve şu anda bir hayalin içinde yaşıyorum. Tabii ki Deportivo Alaves takımı için elimden gelenin en iyisini yapmak istiyorum. Ama hiçbir şey milli formanın yerini tutamaz. Umarım kulüp formasıyla iyi işler çıkarıp en kısa zamanda İtalya teknik direktörünün ilgisini çekebilirim diye konuştu. Aynı zamanda oyuncumuz Kongolu asıllı olmasına rağmen bir İtalyan, 18 yaşında 70 overall'lı, hızımız 72, şutumuz 74, pasımız 49, çok konuşmayalım o bölgeleri defansı falan. Fiziğimiz biraz zayıf, driplingimiz de zayıf, biraz fizik çalışmamız lazım. Birazcık kendimizi geliştirmemiz lazım. Brighton'la sanırım evet bir hazırlık turnuvasındayız. Torino, Brighton ve Sassuolo var grubumuzda. Pivot Santrfor bir karakter hazırladım kendime. Şöyle de bir fiziksel özelliklerini size bir göstermek istiyorum eğer şurada gözükürse. 1.86 boyunda 45 kilo, çok zayıf lan. Niye bu kadar zayıf olmuş bu? Şunu böyle biraz kilo alalım ya. 45 çok azmış. 1.86 boyunda sporcu adam sonuçta, bir 55 55 olsun. Tamam. Ama dakika 60'ta takımımız 1-0 önde. Hocamız bizi sanırım oyuna alıyor.
Certainly is.
Antonio Balde ilk kez profesyonel kariyerindeki ilk maça çıkıyor. En az 6.5 rating yap.
Let's hope it's
Kaleyi bulan bir şut çek diyor. Rakip yarı sahada bir kez top kes. Başka bir şey. Ha, kaleyi bulan bir şut çek. Tamam, çekebiliriz. Kaleyi bulan bir şut çekebilirim. Hangi mevkide oynuyorum peki, o önemli. Onlar mı atak yapıyor lan şu an? Ben neyim? Oo, hocam beni sağ orta saha oynatıyorsun ya. Ben orada beceremem ki. Ben santrfor adamım.
Sure it didn't get past
Hocam koymuşsun beni sağ orta sahaya, sürekli geri koşturtuyorsun ya. Ben hızlı bir futbolcu değilim.
Baluta.
Ben bari sağ forvet olayım yani. Kanat forvet falan.
They can't get near the ball.
İyi top. İyi top, Antonio Balde aldı şimdi, hızlandı Antonio Balde, baktı ceza sahasına Antonio Balde. Antonio Balde sıyrıldı. Verdi pasını ve gol. Antonio Balde asistini yaptı burada. Çok iyi bir koşu. İşte takım arkadaşıyla böyle sevinç yaşıyor Antonio Balde.
Çok iyi koşu.
Well, here's the replay.
Önünü boşalttı burada. Müthiş çekti. Pasını verdi.
To ask questions to the keeper.
Adam da iyi bitirdi ama. Adam da bu pası çok iyi asiste dönüştürdü.
I think so. Your near post like that.
Deportivo Alaves formasıyla profesyonel kariyerindeki ilk asisti yapıyor Antonio Balde ilk maçında. Manuel Vallejo da golü atan isim. 2-0 ilk maçtan bir asistle takımımıza katkı vermek gerçekten mutluluk verici.
On his senior debut.
İşte görüntülerinizdeki Antonio Balde. Santrfor pozisyonunda Antonio Balde oyuna girdi.
Possession lost.
Skorda 0-0 iken hoca kurtarıcı olarak aldı onu oyuna. Hadi bakalım kurtarabilecek miyiz? Bir tane atarsak bir de çok tatlı olur.
Mamadou Loum.
Güzel. Güzel. Ara pası gelir mi? Geldi vallahi Antonio Balde. Offside. Offside. Ah, ulan birazcık daha erken atsan şu topu. Müthiş bir koşu geldi uzaktan. Pası istedi ama milimle milimle. Milimle offside.
Well, the
Yerden arka direğe. Geçmedi. Tamam güzel. Alırsak devam.
I would say his quality.
Tamam devam.
It's now down to whether
Antonio Balde. Ceza sahası içinde şut açısı buldu bir anda. Plasesini yaptı ama. Ah, kaleyi bulmadı ya. Çok yakındı.
Tidy tackle.
Hadi hızlı çıktık. Hadi hızlı çıktık takım. Geldi. Oyunu açtı Antonio Balde ama ne kadar kötü pas verdim ya. Of.
They might be onto
Çok kötü pas verdim. Çok güzel kontra ataktı ya.
time.
Dakika 83. Kale ne yapıyorsun kale? Kale vur oğlum. Abi o var ya çok güzel bir kontra olabilirdi ya. Hadi oğlum ya şu maçta var ya bir tane gol atarsam. Ulan hoca da isabetli şut çek dedi de topu alamıyoruz ki anasını satayım. Hadi. Balde aldım mı hava topunu? Güzel. Çok güzel. Kalktık ayağa devam. Sal beni oğlum artık. Bırak benim peşimi.
Down to the final 5 minutes.
Güzel. Güzel. Geldi ara pası. Antonio Balde müthiş kontrol. Antonio Balde. Ah, dönemedi önünü. Bizde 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 çıktık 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 çıktık. Hadi oğlum. Hadi hızlı çıktık. Çok güzel. Devam, göster koşunu bana.
Well, the stoppage time situation, 1 minute.
Güzel.
It might be on for them.
Ya şu pası geçir işte ya. Oğlum şu pası geçir ya. Neyse 0-0 bitti abi. Onlar da ilk maçını kazanmıştı. Bence güzel. Bu maçtan bir puan güzel ama hani etki ettik mi dersen aslında edebilirdik ya. Bak şu pozisyonu atabilirdik. Harbi bu pozisyon gol olabilirdi ya. Kaleyi bulmadı. Aa, ilk 11'deyiz. İlk 11'de. İlk 11'de başlıyoruz. Hocamız iki maç. Birini dakika 30'da sağ orta saha olarak almıştı ilk maçı. Hazırlık turnuvasındayız bu arada. İkinci maçta gene dakika 60'ta falan bu sefer forvet olarak almıştı. Üçüncü maçta demek ki performansımızdan memnun. Santrfor'da ilk 11'de başlattı bizi. Güzel. Hadi bakalım ilk 11 tecrübemiz.
Hello and welcome to
Şu maçta bir gol atarsam çok tatlı olur ya. Çok da kritik bir maçtayız.
I'm Derek Ray.
Hadi bakalım.
It's Alaves, and they take on Torino.
Well, both these teams will be looking for a strong finish to the group stages here today in what has been a real
Antonio Balde müthiş pas trafiği içerisine girdi orada. Şimdi orta geldi. Sekti top. İndirebilir miyiz? Ah be. Yemeyelim. Dikkat. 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 Of. Abi bu kadar boş bulmadı ya. Bu kadar boş olur mu ya? Bu maç atacağım ya. İnanıyorum ki atmam gerekiyor. Şu maçı yenilirsek gruptan çıkamayız. Abi adamlar attı gene. Çok organizeler ya. Bizim savunma nerede? Hocam bu nasıl bir sistem ya? Savunmamız nerede hocam? Antonio Balde kurdu oyunu tekrar. Kanada doğru şimdi. Güzel top. Güzel top. Balde bıraktı. Vur şuna. İşte bu be. İşte bu. Hadi bakalım hadi. Farkı 1'e indirdik. Antonio Balde. Bencillik yapmadı orada. Kaleye vurmadı. Takım arkadaşına pası iletti.
Pick out this pass shows one.
Ve bu asiste dönüştü. Güzel. Hadi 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 hadi.
This is just
Bak bir tane hata çıktık, neler oldu. Hadi. Güzel çıktık. Balde verdi, şimdi kaçıyor. Yeniden Balde. Balde kontrol. Döndü takım arkadaşına. Tekrar Balde. Kanada indirdi topu. Güzel. Güzel güzel. İyi pas trafiğine girdim. Orta gelir mi? Geldi orta. Balde vur ön direkte. Ah be. Ulan nasıl vuramıyorsun şu topa ya? Ah ulan. Abi çok da güzel yere koşu yaptım da. Ulan uzun da boyumuz var aslında var ya. 1.87 mi 88 mi ne? Balde koşuyu yaptı, önüne aldı. Şimdi topu Antonio Balde süratlendi. Antonio Balde kurtardı topu. Antonio Balde gidiyor. Antonio Balde çaprazda seken top. Ah. Ulan pas verecektim de. Bilmiyorum ya. Veresim gelmedi bir an. Neyse. Çok güzel sürdük top. Çok iyi taşıdık topu sol taraftan ya. Konuşamıyorum, Allah kahretsin. Hadi indir pası bana. Balde kontrol. Balde bir daha verdi pasını. Ya çok kötü pas verdin kanka. Ya siz harbi geri zekalısınız ya. Ulan iki tane stoper birbirine pas atamıyor. Delireceğim ya. Güzel pas bekliyorum.
Times they make passing.
Güzel pas. Of, şık çalım Antonio Balde. Balde aldı önüne. Balde! Kaleci. Mükemmel döndü yüzünü. Harika da bir şut çıkardı ama. Ah yakındı ya. Az daha köşeye gitse.
well, still behind here.
Çok tatlı bir gol olabilirdi.
Incredible goalkeeper.
Koşuyu gördüm ama atamadım. Şimdi verdi pası, mükemmel bir pas. Mükemmel bir pas. Ceza sahası içinde iki kişi var. Antonio Balde de geldi o noktaya, dışarıya çıkarttılar. Ah be. Önüme düşmedi top. Zaza pasını verdi. Belotti döndü. Belotti attı. Abi top alamıyorlar ki. Ya ah. Bir daha.
Orta geldi, vur şu topa. Hadi be oğlum. Oh be oh. Ah ulan ya, nasıl girmedi o top ya? Abi. Lan bomboş atamadık ya. Vur lan. Çok iyi top be. Hadi oğlum al şunu. Al şunu önüne. Antonio Balde. Antonio Balde. Pes etmeyin diyor. Pes etmeyin. Topu aldı hemen diyor. Toplanın. Hadi daha dakika var. Antonio Balde. Bir gol her şeyi çok değiştirir. Bir gol turu atlamamızı sağlar. Müthiş savunma arkası koşu. Çok da iyi top. Antonio Balde karşı karşıya. Plaseyi bıraktı köşeye. Çok iyi vurdu. Çok soğukkanlı. 18 yaşındaki genç oyuncu. Hiç telaş yok. Hiç panik yok. Köşeye plaseyi bıraktı. Profesyonel kariyerindeki ilk golünü atıyor Antonio Balde. Bu maç gole çok fazla yaklaştı. Bir çizgiden çıkan top, bir direkten dönen top. Sonunda üçüncüde nihayet hak ettiği golü buldu. Hoppa, bir de top çalma. Güzel kale, çık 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 kale, vur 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 oğlum. Ya al işte, bitti maç. Yapacak bir şey yok. 3 gol de yemezsin abi. 3 gol yersen 2 tane atmak bile yetmez. 3 yemeyeceksin. 3 yemeyeceksin. 8.4 ile takımın açık ara en iyi oyuncusuyuz. 1 gol 1 asist. Yapacak biraz da şans lazım ya. Biraz da şans lazım. Futbol şansı da lazım abi. O çizgiden çıkan top hala içimde ukde. Hocamız bize mesaj atmış. Sezon öncesinde sağlam performansından çok etkilendim. Sıradaki maçta seni ilk 11'e alacağım. Maçlarımızın rekabet seviyesi artıyor. Yani daha zor görevler seni bekliyor. Buna hazır olduğunu umuyorum. Birlikte büyük işler başarmayı heyecanla bekliyorum diyor. Kendi seyircimiz önünde, kendi sahamızda sezonun ilk maçına çıkıyoruz. Antonio Balde ilk 11'de. Şimdi hedefler neymiş? En az 7-0 yap. Rakip yarı sahada 10 pas tamamla. 7-0 yaparız ya. Ben buna tamamım. Buna tamam. Ekstra XP'yi bundan alacağız. Evet, La Liga'da sezonun ilk maçı, ilk profesyonel kariyerimizdeki ilk resmi maçımız Real Madrid karşısında zor bir sınav olacak. Tabii ki burada favori değiliz ama kendi seyircimiz önünde iyi bir başlangıç, en azından iyi bir futbol göstermek istiyoruz da nereye gidiyorsun kanka? Gelsene pas oğlum. Nereye koşuyorsun? Güzel, savunmaya dikkat, savunmaya dikkat. Savunma hatası yapmayalım.
Creativity is excellent.
Uf, Carvajal böyle bir gol yok. Bu ne oğlum? Adam sağ bek ya. Böyle bir vuruş nasıl yapabilir bu adam?
Well, let's look at this again.
Koşu çok iyi de bu nasıl bir bitiricilik lan?
Absolutely outstanding.
Üf, bu adamlar şık paslarla falan geliyorlar bak. Balde aldı yine ileride tek başına. Balde verdi pası, çok güzel. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Orta gelsin. Yap ortayı artık. Yaptı ortayı. Vur şu kafayı. Ah be, bomboş ya. Ulan ya, Courtois'un üzerine vurdum ya. Allah kahretsin. Abi şu kafa vuruşlarını halletmemiz lazım bizim acilen. Acilen ilk puanlarda hemen kafa vuruşu.
Balde yandan dışarı. Aldı döndü vurdu.
It was close. It's a keep plugging away, and surely the goal will come.
Courtois da uzandı ama kaleyi bulmadı top. Güzel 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 güzel. Hadi hızlı çıkalım, hızlı çıkalım, hızlı çıkalım. Kral kaçır beni arkaya. Güzel top lan. Al şunu bu oğlum. Balde. Balde. Ah, Alaba ya. Adam da çok iyi bir adam yani. Alaba ile abi zor. Ver önüme topu. Ah be, dönemedim. Allah kahretsin Alaba seni ya. Kariyerimi bitirdin şerefsiz. Git başka maçta iyi oyna ya. Ulan ilk yarı Casemiro, ikinci yarı Alaba ya. Bitirdiniz beni ya. Ulan az bir şey oynayayım, izin verin. Hoca beni beğenmiyor. İnsafsız köpek. Sol santrfora çekti beni ya. Muhtemelen birazdan çıkaracak. Neyse 7 overall'a tekrar çıktık. Şu kaleciye bak ya. Sanki öndeyiz ha. Ne yapıyor bu ya? Vur. Güzel indirdim. Ya işte bizim salaklar.
This game will surely be history, and the home side appear to be on the wrong end of the scoreline.
Bizim salaklar.
Stuart, give us your take.
Well, they're attacking play.
Yedik.
This for keeping the opposition
Hocam söyleyin şuna bassınlar ya. Dakika bitiyor.
is with Vinicius Junior.
Neyse oyunda alamadık en azından.
And the electronic board showing one additional minute.
Antonio Balde karşı karşıya. Antonio Balde. Antonio Balde. 90+2'de bir anda bir ver kaç. Antonio Balde karşı karşıya kaldı.
Well, here's the replay.
Courtois'ı avladı.
Tops everything off, and there's certainly no doubt about the finish. He really
Ama işte ikinciyi yedik ya. Bir işe yaramadı. Neyse.
about that.
En azından Real Madrid'e golümüz var. Real Madrid'e golüm var abi. İlk maçımızda ilk gol. La Liga'da. Gol oldu, maç bitti.
That is the end of the game. It goes into the history.
Ah, neyse hocanın gözüne girmişizdir herhalde.
Well, Derek, they've definitely started off on the wrong foot.
Ya şu ikinciyi yemeyecektin. 90. dakikada atıyorduk bak bir tane işte ya. Of. İşte Real Madrid'i bu yüzden yenemiyorsun abi. Adamlar kendini garantiye alıyor. Takım adına maçın oyuncusu biziz. Son dakikada bulduğumuz golle. İyi oynadık bence ya. Daha iyi oynayabilirdik ama olacak yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Puan ver bana acil ya. Şu kafa vuruşlarını geliştirmem lazım. Çok kötü kafa vuruyoruz toplara. Yok, vermedi.
Let's have a look at the initial 11 for the visitors.
Sal önüme.
Pablo Maffeo starts with Jaume.
Şöyle bir şut çekelim de şut kasalım. Oy!
Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir gol? Antonio Balde 18 yaşındaki 71'lik genç yetenek.
Look at this strike again.
Sırf istatistik katmak için kaleye vurdu ama bu nasıl bir gol? Her açıdan izleyin bu golü. Üf. Bu ne be? Bu çocuk çok fena. Of. Astı ya, astı. İşte hocası böyle memnun. Altyapıdan çıktı bu sezon. Çok şey vaat ediyor ama. İkinci maçında ikinci golünü atmayı başardı hem de dakika 5, daha maçın başı. Yine Balde. Yine baktı kaleye bu sefer. Bu sefer önlemi aldılar. Bu çocuk fena vuruyor toplara dediler. Hemen uçtu adam topun önüne. Bu dedi gitmesin kaleye. Saldın önüme. Antonio Balde gole gidiyor. Antonio Balde ceza sahasında. Bunu da affetmedi. Antonio Balde. Antonio Balde şov var bugün. Taraftarlar çılgına dönüyor Antonio Balde. Müthiş koşu. Harika vurdu topu.
Well, here it is again, and it's all about the
Çok hızlı, çok süratli, çok zekice bir koşu.
from their defence.
Antonio Balde ikinci golünü atmayı başardı, takımını rahatlattı.
And then the shot is in Keeper has no time to react. What a good finish.
Bu da güzel, bu da güzel bitiricilik. Bu da güzel. Çocuk oluyor yavaş yavaş. <clears throat> Dakika 5 ve dakika 15'te 2 gol. Hadi oğlum çıkart bizi. Çıkart bizi, sal arapasını. Antonio Balde'nin önüne, Antonio Balde hat-trick'e gidiyor. Antonio Balde hat-trick. Bir kontra atakta bir golde Antonio Balde 30 dakikada hat-trick yaptı. Damga vuruyor, damga.
Well, just look at this again.
Müthiş pas. Antonio Balde çok soğukkanlı.
He just lifts the ball over the keeper into the back of the net.
Çok soğukkanlı.
To goal.
Efsane. Harika bitirdik ya.
Here's LaGuardia.
Of! Çok iyiydi. Çok iyi çektik ha. Tık diye bir anda bir çektim, adam patates oldu. Ah be.
Good looking ball.
Antonio Balde pasını verdi. Savunma kesti.
Something to worry about here.
Yeniden Balde. Antonio Balde. Antonio Balde. Antonio Balde. Yalnız kaleci kova biliyor musun? <laughs> Kaleci harbi diyorum kova, bunu da yemezsin ya. Hiç böyle umutla vurmadım biliyor musun? Antonio Balde.
It's a good finish, but the keeper has to do better at his near post.
Böyle çekti vurdu. Kalecinin büyük hatası. Yağlı parmak aldı içeri. Bana ne, ben ona bakmam. Ben 4 gol birden atmışım. Antonio Balde.
Antonio Balde 4 gol attı. Maça tek başına etki etti ama dakika 86 hala önde pres yapıyor. O kadar istekli, o kadar azimli bir çocuk. Saldın önüme. Antonio Balde. Sıyrıldı. Balde 5 oldu. Balde 5 oldu. 5. Üf, üf. Abi hiç böyle bir maç çıkaracağımı düşünmedim ya.
And it was never really in doubt, was it? He was always going to...
Harika çalım, mükemmel yere vurdu topu. 5.
And they won the ball back.
Maç bitti. Balde için unutulmaz bir maç, unutulmaz bir performans ve o maç bitti.
Well, Derek, it was a...
10 üzerinden 10'luk oynadık. 10 üzerinden 11'lik oynadık. Tek başımıza etki ettik. Ve takımımıza 3 puanı getirdik. Balde. Tamam biliyorum bana çok güveniyorsunuz, çok inanıyorsunuz ama rakip de biliyor.
Well, no Stuart.
Herkes bana fokus.
But I think it's good refereeing. He's just letting everybody know who's in charge here.
A tidy challenge.
Beni birazcık daha hücumda buluşturun topla. Siz de biraz bir şeyler yapmanız lazım.
Gonzalo Guedes.
Gol. Bomboş. Lan nereye? Ha iyi top, tamam.
Mopping up defensively.
İndirdim oğlum. Bir daha bırak önüme. Ya oğlum şu pası yeniden önüme bırak da şut çekeyim ya. Neyi zorluyorsun anlamıyorum ki.
Well, the stats show us that Valencia haven't had that much of the...
Çık çık çık. Oha oha.
Good interception.
Yuh.
Well, that'll be a free kick.
Böyle bir giriş yok hocam.
That it didn't warrant a yellow card being handed out.
Abi bu nasıl kart vermiyorsun ya? İnanılmaz. Harbi diyorum, inanılmaz ya. Ohohoho. Nasıl offside ya? Ah. O değil de şu Valencia'da oynamak isterim harbi ha. Baksana Guedes'i kaç tane pozisyona soktular. Tam bir keko ya. Leş gibi kaçırıyor ha. Kaç tane pozisyona soktular adamı. Şu Guedes yerine beni soksalar şu kadar pozisyona var ya, üf.
Nahuel Tenaglia. They do pass the
Ya hocam çok sert oynuyorlar bana ya. Abi pası veriyorum, indiriyor biri, bir şeyler yapıyor. Yumruk atıyor, tekme atıyorlar ya. Oğlum bu kadar sert oynamayın bana. Bir tek bana bir de ha. Başka hiçbir adama faul yapıldığını görmedim. Çok güzel top ya. Hadi bunu yazıyorum. Yaz bunu artık. Kaçırdım ya. Harbi kaçırdım ya. Bravo kale ya. Bravo kale. Hadi oğlum ya. Şu kale için bir puan. Geri zekalıya bak. Aptala bak.
Aha geçmedi. Ah ulan ah. Veremedim ya. Harbi kötü oynadım bu maç. Bu maç evet iyi oynamadım ya. Kaleye baksana abi. Hiçbir şekilde geçit yok. Mükemmel oynadı. Kariyer maçı oynadı kale. Çıkarttı beni. Yapacak bir şey, kötü oynadım bu maç. Her maç maçın adamı olacağız. Her maç 5 tane atacağız diye bir şey yok. Bu maç kötü oynadık. Ne yapalım? Rakip savunmada çok sert oynadı bana. Birkaç pozisyon vardı. Değerlendirebilirdim. Yapamadım. Yapacak bir şey yok abi. Her maçta biz mi taşıyalım yani? Koskoca takım. 18 yaşındaki çocuk mu taşısın her maç sizi?